Merhabalar, bugün boktan hayatımızı geri kazanmaya çalıştığımız oyunla devam ediyoruz. İnsanlar bize daha kaba davranıyor. Tamam, siktir et onu. Başka bir avantajımız falan yok. Bir tane kartımız var. 2 gün sonra 11.15'te randevumuz var diyor falan filan ama çözemedim. Geri bir oraya gideceğim. Ofise gideceğim. Oyunun renkleri bu arada çok soluklaştı. Nedenini çözdüm. Çünkü bizim mutluluğumuz yarrak gibi. Lütfen, çok açım. Sana inanmıyorum. Bizim mutlu olabileceğimiz bir şey yapmamız lazım. Oyun oynama yerine gideyim. Mutluluk verecek bir şey var mı? Köpeğimi siktir et. 10 tokluk ve 1 mutluluk. 1 mutluluk 1 mutluluktur kanka. Varım yoğumla aldım. Bir tane de çaldım. Bir tane daha çalamadım. Olsun. Çaresizlik tokluk seviyesi 25'ten düşükse önemli çalma seviyesi önemli ölçüde artar. Çok iyi. Ben sırf bunu mutluluk için yapıyorum bu arada. Neyse biraz o kadar da değil. Hocam o kadar da değil. Atari salonu da buldum. Kapalı. Bugün pazar mı ya? Bugün günlerden ne? Her yer kapalı. Burası da kapalı. Bugün pazar galiba. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Bir de hurdalarımı satayım. Ondan sonra bir de şuraya gideyim. Kanka ilk defa sordum. Bana oflama. Şuraya gireyim de 10 gibi. Gir. Piknik alanına git önce. Giriş. Belki birisi yardımsever hissediyordur. Bilen. Şansın yaver gitti ve indirimli yemek paketi aldım. Çok teşekkürler. Çık. Kampa gidelim şimdi. Gir. Bu bir sığınak. Bu bir sığınak mı? Bu diğer evsizlerle aranızdaki saygınlık gece olaylarını ve diğer şeyleri etkileyebilir. Ananı sikeyim. 16. 16 dışı hiç sıkıntı yok ama. Biz geri 16'ız. Köprü. Konuşalım. Sen iyi birisin. <clears throat> Konuşacak vaktin var mı? Hey, nasıl gidiyor? İyi şükür. Tabii dur telefonunu çıkarayım. Benim telefonum yok. Artık bile arayabiliriz. Bizi seviyorlar lan. Çok hoş bir şey. Biraz para, bozukluk lütfen ya. Biraz bozukluğunuz var mı? Sorun yok. Memur bey. Çıkın gidin amına koy. Ya sen ne diyorsun ya? Bunları ağız burun dalma özelliği ne zamana gelir? Bozukluğum var mı ya? Beni taciz suç mu ya? Kim koyuyor bu yasaları ya?
Ya abla sen de yüzümüze ekşime ya. Biraz bozukluk be Kur'an. Bugün kütüphaneler de açık değil diye hatırlıyorum. Lan seni durdurmadım. Yürü git amına koyayım. Yanlışlıkla dokundum. Normalde durmazsınız benim gibi adama. Riskli işler artık ancak çok geç iş. Riskli işler için burada bekleyebilirmiş. Vay be. Bak sen ya. Ya bir şey yapmıyoruz. Bir şey yapmıyoruz memur bey. Heh. Ospu çocuğu ti göt veren ti. Hayır kurumu bilgileri. Üzgünüz, bize kayıtlı görünmüyorsunuz. Randevu detaylarınız için refah kartınızı kontrol edin. Konut yardımcısı. Bana konut konusunda yardımcı olacaksınız mı? Konut yardımına başvurduğunuz için teşekkür ederiz. Devam edin. İkametiniz varsa ikamet gerekirse azaltın. Tamam. Benim çabuk koşmam lazım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim velezzâllîn. Galiba bir euromuzu da boş yere verdik amına koyayım. Ya en azından kapımızın önünde uyuyak. Avutsun bahaneler, avutsun. Sola doğru koşuyorum. Kapıya da bastım. İşte. İkamet verilene kadar kalınan süre 0. Ve biz şu an götü yedik. Bazı malzemeler kullanabilirim. Yağmurda yürüme hızı büyük ölçüde artar ancak yağmurda kaynaklanan mutluluk kaybı biraz daha yüksek. Yok. Mutluluğun 90'ın üzerindeyse yok. Nezaket olsun. Ospi. <laughs> Ospi. Bir de şunları verelim. 35 cent. İyi güzel. Real A. Real A. Biz bu hayatı kurtaramayacağız kardeş. Ben sana söyleyeyim. Bir gün daha bitti. Hadi bu gece kalacak sıcak bir yere ihtiyacımız yok mu? Bu adamla uğraşacak mısın? Evet. Mutlu olduk. Hey! Adam aniden onunla konuşmayı bırakıyor ve seni görmezden gelerek ellerini ceketinin ceplerinde hızla oradan uzaklaşıyor. Kız ayağa kalkıyor ve toparlanıyor. Teşekkürler dostum ama bunu kendim halledebilirim. Ama yine de teşekkürler. Seni daha önce görmüş müydüm? O evet gördüm seni. Tekrar görmek güzel. O kadar hızlı konuşuyor ki onu anlamak neredeyse imkansız, aynı benim gibi. Genelde buralarda çok fazla bunun gibi şerefsiz herif olmuyor. Zaten çoğu zaman basit bir hayır işe yarıyor. Yaramazsa da taşaklarına bir tekme ve çığlık atmak genellikle işe yarıyor. Ne bileyim, belki sadece şanslıyımdır. Neyse bugün işim bitti. Görüşürüz. Ayağa kalkıyor, geriniyor ve parka doğru yürümeye başlıyor. Beni yine seviyorlar. Ağır uyuyan. Hayır.
Depresyona girdik. Bir fare bazı yiyeceklerim girmiş. Ananın amına sikeyim fare. Yanlış yere gidiyoruz. Beyin yorgunuyuz bir de ayrıca. Onu siktir et. 75. Oo, yetişeceğim ki. Yetişeceğim ki. Yetişeceğim ki. Siksokçular. 11.45'e kadar oraya yetişmem lazım bu arada. Şu an hiçbir yere giremem. Library siktir et. 32 kalmış. Bir yok, gazete mazete değil. Bu mu lan yoksa? Aynen bu galiba. Randevu. Randevunun vakti gelmedi, daha sonra gel. Tamam. Ne kadar randevunun vakti? Lan randevunun vaktini söylesene. 11.45 falan mı galiba? Ya polis koymuşlar buraya da ya. Ben 11.45'te hatırlıyorum abi. 11 olunca girmeye çalışırım. Bunu neden yapayım? Abicim para ver. Yeni kıyafetlere ihtiyacım var. Sana teşekkürler abim. Sen mesela kralsın. Bozukluğunuz var mı? Oğlum bir bozukluk sizi fakir yapmaz ama beni o bir euro kurtarıyor işte. Ananı sikeyim. Randevu için geldim. Lan nasıl randevunun vakti gelmedi ya? Hay Allahümme salli ala. Bu randevu ne zaman kardeşim? Ya ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Sizin ananızı Beni kandırdınız. Neden sana bir şey vereyim ki? Ananı sikeyim, soru zannettim ben de. Mümkünse biraz para. Bir iş bul ya. Ya sen ne kadar zeki bir insansın ya. İstemem amına koyayım. Sen de uyuşturucuya düşüreceğim bizi illa ya. Sigara al bir tane. Bir de şunu çal. Ananı sikeyim senin. Sigara iç bir tane. Bir tane de bundan ye. Hastalığım da var amına koyayım. Depresyona girmişim. Yarrak herif. Hijyenim düşük insanlar seni sevmeyecek. Biraz bozukluk var mı? Zavallı. Çok deyip para verme ama, tamam mı? Oğlum benim randevum ne zaman? Siz benimle ağır taşak geçiyorsunuz ama çözemedim. Çözemezler. Canım çözemezler. Sizin yüzünüzden buraya da giremedik. Vay sizin avradınızı sik. Biraz bozukluk var mı kanks? Bir iş bul. Ya en son birinizi sikeceğim böyle dediğiniz için ama benden uzaktır.
Oğlum siz bana kumpas mı amına koyayım? Bu ne? Şey videosu mu? Kışkırtma videosu mu? Her sorduğum amına koyayım tersliyor beni. Bana iyi görünüyorsun. Karnım aç. Teşekkürler. Benim vaktim geldi mi artık? Siz beni kandırıyorsunuz amına koyayım. Konut yardımı dedim bir de yanlışlıkla. Yarrak kafalılara ya. Hay yarrak kafalılar ya. Hay yarrak kafalılar ya. Hay yarrak. Senin yüzünden yine sokakta yatıyorum. Sahipsiz görün bakışlarını fark eder ve sahipsiz... Yok hayır. Sahiplenme. Mutsuz oluyorsan da ol kanka. Ne yapayım? Oo, onu sahiplenecek ya. Bir süredir kıyafetlerini temizlemedin. Hijyen artık 50. Tamam sorun yok. Benim bu kartım hala duruyor mu? Ne zaman olacağını söylemiyorum. Git başkasını rahatsız et. Annem var mı yakında, onu rahatsız edeyim. Sizi rahatsız etmeyelim lütfen. Vallahi çalmayacağım ya. Tedavi edici hastalığı 2 gün boyunca azaltır. Tedavi edici içeceği alacağım. Bir de çalmayacağım söz. <laughs> Vallahi oyun makinesi de kapalıymış ya. Çöpün başına da adam koymuşlar. Biraz temizlenek. Bismillah. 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 Buraları da verek. Gidelim bakalım. Hayatta taksiye binmem. Yanlışlıkla bindim geçen. Beni siktiler. Dilenelim bakalım. Hiç kimse para vermiyor. Yine mutsuzlaştım. Öleyim artık, depresyondan da kurtulayım ya. Bir saat. Oradan oraya yürümek bir saatmiş. Normal. Takas yap. Bira ver, elma al. Bekle lan. Geliyorum. Abi bira var mı ya? Satıcılarda bugün bira yoktu gerçi. Ne yapıyorsun kanka? Biraz bozukluk var mı? Ayıp ediyorsun ha. Var, ben biliyorum senden. Sosyal yardımı kaç... Tekrar kaçırırsanız sosyal yardımlarınız alınır. Kanka sen bana demedin ki bugün diye. Amına koduğum. Refah ofisine git. Sen bana bugün diye demedin ki. Dün kapısında bekledim oranın kapısında. Ablam sosyal yardımı kaçırmışım galiba. Suç işlediğinize dair raporlar var. İçeri giremezsiniz mi? Hayatta suç işlemem ben. Yanlışım var. An yanlışım var ben. Ben ve suç işlemek. Ya sen nereden gördün bizi ya? Beni Allah için farklı bir yere taşıma. Biraz bozukluk var mı ya? Biraz para lütfen. Bir para farmına yatak ya. Biraz bozukluk. Affedersiniz. Senin yüzüne tükürüp bir şaka yapacağım ama ben. Ne yapıyorsun köpekçik?
Allah'tan yemeğim var ya. Belki bir şey çıkardı. Kütüphane. Hijyen seviyenin giremeyeceğin kadar düşük ya. Ananın hijyenini sikeyim ya. O olur bu olmaz. Bu olur o olmaz. Yıkanabileceğim bir yer var mı ya? Yemek yeri vardı buranın sağında. Buranın sağına biz sağa hiç gitmiyoruz ya. Bak geçen oyunda dedim. Hep sola gidiyoruz. Şunu bir dönüştürelim. Kaç para? 2, 23 cent ne yazıyordu? Güzel. Kiralık ev oranları bize düştü dedin. 136 cent dolara düşmüş. 136 dolarımız olsa zaten. Ya şaka maka yapmıyorum. Bir orospu çocuğu. Beni üzmeyin artık ya. 2, 3.49'um da yok. Ben yatmaya gidiyorum ya. Kalıcı aynı kişiden defalarca başarılı şey, minnetler, iyi davranılma, mutlu olma, zavallı. Dilenirken bir eşyanın aynısından ekstra alma olasılığı. Aynı kişiden defalarca başarılı bir şekilde dilendikten sonra iki mutluluk kazanır. Bu olsun. İki mutluluk daha önemliydi ama ben niye onu seçtim bilmiyorum. Arkadaş kurbanıyım abi. Dilencilik. Sen en son yüzüne tüküreceğim birinizin de kimin bilmiyorum. Biraz para lütfen. Bana iyi görünüyorsun, neden? Çok açım. Çok teşekkürler. 2.50 güzel. Bitkinsin. Uyuyacağım şimdi. Artık bir evim var. Yani buraya kayıtlıyım artık. Hey adam, bir süredir dışarılarda yaşıyorsun. Hatta bazı günler sırıklar atlattın. Muhabbet edelim mi? Muhabbet edelim mi? Sana bir şeyler öğretebilirim. Ayrıca şu anda dostluğuna çok ihtiyacım var. Biraz önce başıma bir şeyler geldi. Uyumadan önce saatlerce konuşuyorsunuz. Aslında sokaklardan kalma konusunda mükemmel çığlar vardı. Kış geldi. Yine bir hapse düşecek mi ya? Donmuş tezgah. Kışın bankları kullanarak ilk kat daha fazla para kazanın. Şehir olayı. Artık bertaraf finansmanı. Şehir yönetimi artık bertarafı için fonları arttırdı. Sokaklarda daha az hurda var ve daha fazla çöp kutusu var. Aç kalmaya başladığını ilk mutluluğun bozulmasını önleyin. Aç kalmaya başladığınızda ilk iki mutluluğun bozulmasını engelleyin. Parkta daha hızlı hareket edin. Bazen faydalı eşyaları ekstra kullanım elde edin. Yok. Bu olsun. Artık ikametim var. Kütüphaneye doğru bir yol alayım. Biraz para var mı ya? Ha, kütüphane direkt dibinde. Çok iyisin. Kütüphane kartı alayım. Kitap ödünç alayım. Kitabı ne zaman getirmem lazım bu arada?
Bunu bir kütüphaneye geri götür. Ben götüreceğim. Sağlık kartım var. Kütüphane kartım var. İkamet kartım var. Sağlık kartım 2 gün sonra saat 15'te. Sağlık ofisi nerede peki? 2 gün sonra. Yani bugün bitecek. Kaç 15'te dedim? Bir daha göremiyorum çünkü kartın üzerinden bırakıp. 10.15'te saat. Buraya geldi. Tamam. 10.15'te buraya geldim 2 gün sonra. Biraz bozukluk var mı ya? Biraz para lütfen. Bütün çöpleri toplamış şerefsizler. Biraz bozukluk var mı? Ya senin karını sikeyim ya. Senin kocanı sikeyim ya. Şunu versene bana. Ya anını beni tamam mı? Artık polis tarafından tanınıyorum. Tamam. Ben teslim olmaya gidiyorum. Biramı içerim. Kahvemin üstüne bir lıklarım. Kafa güzel. Antep'in hamamları diye teslim olurum baba. Ya yeter, illallah ettim sizden ya. İllallah ettim sizden ya. İllallah ettim ya. Sosyal yardım suçlarınız hakkında bilgilendirildi. Elinizden alındı. İkamet durumu iptal edildi. İnsan ilişkileri dinleme başarı oranı arttı. Bir gün. Durun bakalım. Daykalar orada kesildi ama kadın bize para verdi. Bir dahaki sefere bir bankta uyuduğunuzda daha fazla para kazanın. Yok tamam güzel. Bugün bankta uyumayı deneyecektik değil mi? Her biraz uyuyalım bakalım ne olacak. Bunu da bir kontrol edelim. Şu topluluğa biraz sorduktan sonra uyuyacağım. Var. Bu benim iyi geçirmemi sağlayacak günümü. Senden de son bir kez sorayım. Git başkasına rahatsız. Ananı rahatsız edeyim istiyorsan. Biraz uyuyalım böyle. 2 gibi kalkalım. 3-8. Ya memur bey görmedim sizi ya. O 3-8'de de kıyafetlerimi yıkadım. Oh. Şimdi bunu da vereyim. 8 sen. Biraz para be. Biraz yardım. Çok sağ ol. Ben bu arada şehrimi değiştireceğim. Senin bırakayım yalnız. Seni bırakayım yalnız. Merhabalar memur bey. Al kanka. Bir şey değil.
Hepimiz böyle durumlara düştük yani. Ayıpsın. Biz öyle ek. Sen bir aç kal. Burada buldum, çok iyi. Konut set et. Burası artık benim ikametim. Bu arada bu bölüm son olabilir çünkü ben bu oyunu bitiremeyeceğim galiba. Ya da seri devam etsin istiyorsanız belirtin diyeceğim de kim belirtecek. Bugün barınak çok dolu. Neredeyse tüm yataklar alınmış ama bir tanesi boş olduğunu görüyorsun ve çabuk onu alıyorsun. Sokaklarda uyuduktan sonra lüks gibi gelen bu yatak sarılırken biri yanına geliyor. Bu benim yatağım. Her zaman benim yatağım. Siktir git. Ellerini ceketin cebine sokuyor. Hareket et. Ne oldu ya hayırdır? Beni dövdü. Beni dövdü. Diğer evsizler sana daha sık yardım eder. Gece tezgahı. Gece boyunca bankları kullanırken önemli ölçüde daha fazla para kazanır. Çok iyi bu, çok iyi. Bu çok iyi. Çok iyi. Askıcı, toplayıcı, çöp ustası, iki kez karıştırabilirsin. Lan orospu çocuğu iki kez karıştırabilirim. Niye karıştırma? Şimdi hava karardığında ben bütün evsizleri ya sizin ananızı sikeyim. İki dileniyoruz var ya, bizim mutluluğu sikiyorsunuz atacağınız. Ne yapıyorsun memur? Bir araba bulsam boş. Ananın amına bak. Bil. Aga ne yapıyorsun? Ben Bil. Aa, merhaba. Neredesin? Buluşmak istersen bu talimatları izle. Eyvallah. 90 metre ötedeymiş. Bill'le bir görüşelim bakalım. Birine dalga geçersen sikerim seni. Konuş. Kendimi iyi hissetmiyorum. Yardım eder misiniz? Param olsa ben alsam. Param olsa ben alsam. Bill bizi Tonga'ya mı düşürdü? Tongacı Bill. Ben seni bundan sonra Tongacı Bill diye kaydedeceğim telefonu. Gazeteyi al, bunu al. Aa Bill. Sen misin lan? Al sana 1 euro amına koyayım. Bill değilsin galiba sen. Kütüphane bul eteyim. Ananın amı. Konuş. 8 metre sormuş. Kütüphane dibimizde ya orospu çocuğu. Ceza ödedim. Kitabı iade ettim. Lütfen burada Ben bir şey takınacağım da onu da söyleyeyim size yani. Yanlış anlaşılır. Biraz yat ya. Uyumayı bırak bir. Sen bilmiyorsun lan. Değilsin. Tanıma beni, boş ver. Ben biraz yatacağım ya. Bıktım amına koyayım ya. 1.75 verdiler. Oh burada çıktı. Şuraya bir gireyim. Ver abi biraya.
Ver abi dergiyi. Bir de yemek çalalım senden. Bir de yemek çalalım. Eyvallah cansın. Koy abi birayı. Ye abi yemeğine. Oku abi dergine. Şehirde daha az harda bulunur falan. Harda. Şehirde daha az harda bulunur. Yeni bir avantaj geç. Gece gündüz demeden çalış. Eğitim kazancı büyük ölçüde artar. Ders çalışırken mutluluk eksilir. Siktir git. Dikkat. Kütüphanedeki olayların etkilerinin artışı. Kütüphanelerde daha sık faydalı etkinlikler olur. Olayların etkinliklerinde etkilerinde artış. Yani. Para. Yes, almam lazım lütfen. Bana iyi görünüyorsun. Neden? Bu gece kalacak yeni kıyafetler almam lazım. Of, biraz bozukluğum var. Al, çok teşekkürler. Benim shelter bulmam lazım. Shelter dibimdeymiş. İçki kokuyorsun. Allah Allah. Allah Allah. Bak sen ya, içki mi kokuyorsun? Burası benim kaldı. Ananı sikim bitmiş ki. Neyse o zaman. Bu geceyi bankta uyuyarak geçeceğiz. Bank bulamıyoruz. Bank. Aha bank. İyi bir barınak olmayabilir ama burada geçeceğiz. Bir gün daha bitti. Aç olabilirsin. Bir süre bu hissi taşıdıktan sonra acımasız gerçekliği kabul etmeye başladın. Bu his kaybolmaya başlıyor. Galiba biz artık sen uyurken bardağıma 1.71 koydum. Ne yapıyorsunuz ha dostlar? Üstüme iyilik, sağlık dostlar. Ceza rap yapar. Çok kötü dostlar. Oğlum mutluluğumuz yerine geliyor ha. Bir de artık çalışmaya başlasak yani. Kütüphane hiç pes etmeyiz ablam. Daha fazla orada taşıyamıyormuş. Abi yardım ofisi. Beni bu arada şeyimden dolayı almıyorsanız, yaptığım kötü olaylardan dolayı almıyorsanız sizin ananızı sikeyim. Çünkü niye burada bu kadar oyun alanı şey var? Lan bir tane hurda satma yeri yok mu? Yemekhane. Kütüphane, kütüphane. Kütüphanede biraz ders çalışalım. Bismillah. 6 oldu. 11'den 6'ya düşmüştü de. Ben bir gün daha çalışabiliyor muyum burada? Yok. Ben tam o zaman var ya bütün her şeyi kurtardık zannediyordum ya. 31 parfüm, şişe ve pipe. Buradan pankart yapalım. Nasıl kullanıyoruz şimdi? Nasıl olunuyor peki? Kalemim nerede oğlum benim? Buradan pankart yapacaktım. Bir öğe seç. Burada. Ha. İki tane yapmışım lan. Bu ne? Pankart. Pankart banklarda kazanılan parayı arttır. İki tane yapmışım. Selam, bana yardım eder misin? Hurda toplayabilirim o zaman artık. Geriye doğru gidelim bakalım. Hurdaları toplayalım. Ne yapıyorsun memur? Ulan aman ne koduklarım. Siz var ya insana huzur vermiyorsunuz kendi şehrinde. Şehir sizin sanki.
Ya vallahi şu an veremem kanka. Canım iste canım sana feda ama şu an değil. Amaç şu an eğitimi arttırmak. Hurdaları toplayarak gidek. Temizliğimizi, yiyeceğimizi, yiyenimizi. Bunun fiyatlarını bu arada onlar düşürdü. 150 idi, 136 düştü de. Bir iş olsa kanka ben o parayı toplarım zaten. Şu an yemek ihtiyacımız da yok. Bence şey de o kadar düşük değil. Ama daha fazla hurda taşıyamam, çok güzel bir yerde denk geldi. Bunu da alalım. Yıkamaya gerek yok dediğim gibi. Shelter. Bu shelter ne veriyor mesela? Bu shelter'a mı yerleşsek? Zaten buradaymış amına koyayım. Burada dinlenirsen bir sonraki başvurunda daha iyi şansın olur. Kanka başvuru bize bir sik vermiyor ki. Sen ne satıyorsun? Alayım. Cep içkisi son derece cep içki şişesi. Son içkinin etkilerini kopyalar. Sen çok güzelmişsin. Ama sen çok güzel bir şeysin. Biraz uyuyak ya. Shelter'ımız dibimize zaten. 18.00'da kalk. 1.37'm yalnız. Ben burada dilensem daha çok kazanırım. Kusura bakma acelem var. Sorun yok. Ben yatmaya gidiyorum zaten. Shelter'ımda bugün çok boş bir şey var. Şimdi shelter'ın ananı sikim bir şey oldu. Neyse boş ver. Bir iş danışmanıyla görüştün. Bir sonraki başvurunun başarı olasılığı çok artacak. Şehrin yönetimi polis için sağlanan finansmanı arttırdı. Şimdi daha fazla polis şehirde devreye girsin. Aynen çok iyi yaptınız. İki tane sebebimizi sikiyordu amına koyayım. Elma mı o? Ya bir tane çalsaydım ya. Eyvallah. 1 lira 10 sent. Çok güzel. Biraz para verebilir misin? Çok teşekkürler. Gittikçe zorlaşıyor bu arada her şey. Kütüphaneye gireceğim birazdan. Biraz para. Kütüphaneye girmeden para toplayayım diye ya. Ben kütüphaneye gideceğim birazdan. Ben para. Git başkasına versin. Ben normalde küfür ederek cevap veriyordum. Ama o kitap okuyor okuyor kendimi geliştirdim. Size küfür etmeyeceğim. Sizin ananızı sikmeyeceğim. Ablam bu arada o kadar da pis değilim ha. Çok sağ ol. Bir yemek yiyek. Bismillah. Bismillah. Allah'ım 1 euro. Gebeş kaplumbağa. Şey değil. Neden yapayım ki? Çünkü fakirim. Çok ihtiyacım var. Of biraz bozukluğum var al. Çok teşekkürler. Zavallı. Bana zavallı deyip sadece para vermiyorsun ya. Sen bir şerefsiz. Bugün kütüphanemizi de yaptık. Uf. Arkadaşlar bu arada bugün son günümüz. Bizim bu arada şeyimiz vardı, onu unuttuk yani. Bir zaten almışlar kartımızı.
Unutkan B12 eksikliği olan adama da zaten öyle bir kart verin, bu oyunda hatırlatmayın. Ya sen de ablam. Yani ayıptır söylemesi. Kraliyet baş müfettiş hazretlerimiz. Bugünü burada yatarak bitireceğim. Bu oyunu final yapacağız ama ya. Çok uzun mu sürecek amına? 18 gibi kalk. 1.13. Bir avantaj seç. Düzenli oturmacı değil. Huzurlu uykucu. Çoğu iyi olayda elde edilen mutluluk kazanmaları biraz daha bla bla bla. Bla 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 bla. Karanlık oluyor. Tamam gideceğim. Yani bir şey yok. Tamam sorun yok. Dinlenelim. Yemek vermişler. Çok güzel. Benim de yanımda yemeğim var. Bir yudum almayayım. Boş verin şimdi. Yemek yerken konuşmalık olmaz. Gece soğuğu gelmeden önce aceleyle uyuyacağım bir yere hazırlanıyorum. Birkaç saat sonra yayını tökezleyerek gelen bir adam ve yüzünde birdenbire uyandırılıyorsun ve adam üstüne düşüyor. İçki kokuyor ve ayağa kalkmak için debeleniyor. Altında kaldığını ve ödünün koptuğunu fark etmiyor. Onu it amına koyayım. Ne oluyor dayı? Bizim şeyle olan, halkla olan şeyimiz geri düştü. Kış geldi. Biz bir dahaki bölüm hapise düşeriz. Bu bölüm bu kadar idame ediyor. Çok seviye 30'dan az olduğunda daha yavaş. Çok iyi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.